Fiilimsiler konumuzun ikinci testinin çözümünde beraberiz. Soru çözümüne başlıyoruz. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisi sırasıyla doğru verilmiştir? Arkadaşlar, mameyi gördüğümüz, ışı gördüğümüz ya da makı gördüğümüz her yerde isim fiil eki vardır demeyelim. Tarihte birçok büyük ayaklanma olmuştur derken baktığın zaman ayaklanmak eylemine gelen ma bunu isimleştirmiş diyorsun ama tamam doğru. Ama ayaklanma artık kalıplaşmış mı? Evet. O zaman sevgili arkadaşım ayaklanma diye bir isim varsa birincisi kesinlikle isim midir? Evet. O zaman şuradan fiilimsiyi, şuradan fiili, şuradan fiilimsi eledim. Cevabım ya B ya da D seçeneği. Bakın kalıplaştıysa donanma, ayaklanma, dondurma, çakmak, sarma gibi. Bir anda bütün sınıf ayaklanmaya başladı derken evet buradaki nedir? İsim fiil ekidir. O zaman ikincisinin fiil olmadığı şıkkı eledim. Kaldı cevap B. Peki sana bir şey söylendi mi hemen ayaklanma. Buradaki nedir sevgili arkadaşım? Bir olumsuzluk ekidir. Bu bağlamda olumsuzluk eki yer alıyorsa bu da bir fiildir. Cevabımızı tescillemiş olduk. Soru 2. Acak ecek ekini alan sözcük sıfat fiil görevinde kullanılmıştır. Evde içecek su olmadığı için. Arkadaşım nasıl su? İçecek su. A'da böyle mi? Evet. Yani gelecek zaman eki değil. O zaman cevabın A. Kış için yakacak almak. Arkadaşım buradaki artık adlaşmış sıfattır. Çünkü isimleşmiş, yakacak odun gibi düşünün. Bir çekecek alıp, arkadaşım adlaşmış artık isimleşmiş, yoksul çocuklara giyecek yardımı bakın isimleşmiş, yiyeceğimiz kalmadığı için buraya geldik derken isimleşmiş. Şunların hepsi artık kalıp olmuş yani isimleşmiştir. Ama Ayhan seçeneğindeki sevgili arkadaşım bizzat kendisinden sonraki bak bir ismi niteleyen sıfat görevindedir. Ve bu bağlamda sıfat fiil ekidir. Soru 3. Hangisinde isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil bir arada kullanılmıştır? Kurallara uymadan az sözcükle kendilerini ifade etmeye çalışanlar, evet, etkili konuşamaz. Arkadaşım an var sıfat fiil eki. Etmeye de isim fiil eki var. Madan meden zarf fiil eki de var. O zaman Ayhan seçeneğinde bir sözcükte birden fazla fiilimsi grubu varmış. Burada ne var sadece arkadaşım? Bir isim fiil eki var. Şu anda gördüğün. Ve burada da isim fiil eki var. Çocukken, bakın şuradaki ken arkadaşlar zarf fiil eki değildir. Çünkü çocuk ismine gelmiştir. Ama çocukken arkadaşım sözcüğü zarf fiil eki almamış ama cümlede zarf görevindedir. Bunu unutmayınız. Devam ediyoruz. Soru 4. Eylemsilerin türü hangisinde sırasıyla verilmiştir?
İçinde sakladığı bu sırrı, hangi sır? Sakladığı sır dık dik sıfat fiil eki değil miydi? Evet. O zaman Ayhan gitti, Beyhan gitti, Ceyhan gitti. Arkadaşım ya D kaldı ya E. Vakti gelince gelmek eylemine gelen ınca ince zarf fiil eki değil midir? Evet. O zaman arkadaşım bu da gitti. Kaldı Denizli seçeneği. Açmayı düşünüyordu. Ablasını açmayı düşünüyordu bu sırrı. Buradaki mame nedir? İsim fiil eki. Ama sabah kahvaltı açma yedim falan deseydin oradaki artık isimleşmişti ve isim fiil eki kabul edilmezdi. Soru 5. Sıfat fiil diğer ismiyle ortaç, ötekilerden farklı görevde. Bunu aslında şöyle sorar değil mi? Hangisinde yan cümlecik işte özne görevindedir? Nesne görevindedir. Bu şekilde cümle çeşitlerinde soru olarak karşınıza getirir. Çünkü fiilimsinin diğer ismi yan cümlecik. Tekkeyi bekleyen, burada buldum sıfat fiili. Peki çorbayı içer. İçer yüklem. İçen kim? Tekkeyi bekleyen. O zaman yan cümlecik özne görevinde. Rüzgar eken fırtına biçer. Arkadaşım fırtına biçecek olan kim? Rüzgar eken kişi. Burada da özne görevinde. Veren eli herkes öper. Bakın öper yüklem. Öpen kim? Herkes. Peki neyi? Veren eli. Neyi sorusuna cevap verdiği için burada belirtili nesne. Erken kalkan yol alır. Arkadaşım kim? Erken kalkan özne görevinde. Değirmene gelen nöbet bekler. Bekler yüklem. Bekleyen kim? Değirmene gelen özne görevinde. Yan cümleciğin öge olarak sorusu karşına bu şekilde gelecektir. Bilgin olsun. C seçeneğinde sevgili arkadaşlar belirtili nesnedir. Soru 6 hangisinde zarf fiil yoktur? Akşam olunca havalar soğurdu derken ınca ince zarf fiil ekimiz burada. Oraya koşarak gitmelisin. Nasıl gitmelisin? Koşarak gitmelisin. Bakın eylemi hep niteliyor. Buraya yerleşeli çok oluyor derken ne zaman? Buraya yerleşeli zarf fiil eki. Bu mesleği seve seve yaparım. Nasıl yaparım? Bunlara da cevap verdi. Arkadaşım şu an hepsine ben cevap bulabildim. Bu ilaçları hasta olmamak için kullan. Arkadaşım burada baktığın zaman evet mak, ma olumsuzluk eki. Arkadaşım mak da nedir? İsim fiil eki. Bu bağlamda cevabım Edirne'dir. Soru 7. Cümlede altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Yaşadığı dönem, o zaman buradaki dık dik sıfat fiil eki görevinde A'yı eledim. Geldim sevgili arkadaşım 2'ye. Şiir anlayışından uzaklaşarak uçlarda dolaşan. Nasıl uzaklaşarak? Arkadaşım arak erek burada zarf fiil görevinde, o zaman 2'yi de eledim ben. Geleyim 3'e. Alışılmadık bağdaştırmaları. Nasıl bağdaştırma? Alışılmadık. O zaman buradaki dık dik de sıfat fiil eki görevinde ben 3'ü de eledim. Zaman zaman bilinen söylemin, söylemekten söylem. Arkadaşım burada herhangi bir fiilimsi yok. Bu bağlamda bu bir kalsın.
Dışına taşan şair. Hangi şair? Söylemin dışına taşan şair. Burada sıfat fiil eki. O zaman bunu deledim. Cevabım Denizli. Baktığın zaman söylemin sözcüğünde arkadaşım bir fiilimsi olmadığını görüyorsun. Sadece türemişlik var. Bir de ne var burada? Tamlayan eki var. Peki arkadaşım yer alan fiilimsiler kaç tane türde? 1, 2, 3 tane sıfat fiil var. Bir tane zarf fiil eki var. Soru 8. Birden çok fiilimsi yoktur. Satılacak eşyaları, bakın hangi eşyalar? Satılacak eşyalar sıfat fiil. Bir kamyona yükleyip götürdüler ıp ip. Eylemi nitelediği için zarf fiil. A'da var. Gelelim B'ye. Korkma olumsuzluk eki. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak derken sevgili arkadaşım hangi al sancak? Şafaklarda yüzen al sancak. Sıfat fiil eki bir tane var. Bu bir kalsın. Taşı gediğine koyup çıkmadık canda ümit vardır dedi. Nasıl can? Çıkmadık can. Sıfat fiil eki buradaki dık dik. Arkadaşım koymak eylemine gelen buradaki upta zarf fiil eki ise evet burada da iki tane vardır. C'yi deledim. Geldim devam ediyorum. Saatler ilerledikçe öfkelenen yolcular bağırıp çağırıyordu. Sevgili arkadaşım hangi yolcular? Öfkelenen yolcular sıfat fiil eki, bağırıp çağırıyordu derken buradaki ıplar zarf fiil eki, dıkça dikçe sevgili arkadaşım zarf fiil eki. O zaman burada da birden fazla var. Uçaktan iner inmez bizi bekleyenlerle bakın sıfat fiil eki, kucaklaşıp hasret giderdik derken zarf fiil eki. Zaten birden fazla bulmamız yeterli. Cevabımız B seçeneği. Soru 9. Kaç fiilimsi vardır? Aho kadrini bilmediğim günler. Hangi günler? Bilmediğim günler sıfat fiil var. Varan 1. Koklamadan attığım gül demeti. Koklamadan attığım gül demeti derken hangi gül? Attığım. O zaman burada da bir sıfat fiil eki var. Varan 2. Suyunu sebil ettiğim çeşme. Hangi çeşme? Sebil ettiğim çeşme. Sıfat fiil eki varan 3. Eserken yelken açmadığım rüzgar. İyi bakın şimdi. Esmek eylemine gelen ken burada zaman yönünden niteliyor. Zarf fiil eki görevinde varan 4. Hangi rüzgar? Yelken açmadığım rüzgar. Buradaki de sıfat fiil eki şu anda 5. Cevabı tam 5 mi diyecektim? Hayır. Şuradaki madan meden sevgili arkadaşım bana zarf fiil ekini çağrıştırdı mı? Evet. O zaman varan 6. Yani cevabımız 9. soruda Denizli seçeneği. Soru 10. Adlaşmış sıfat fiil vardır. Yani nitelediği isim yer almayacak sevgili arkadaşım.
Bitmez, tükenmez dertlerim var benim. Nasıl dertler? Bitmez dertler. Nasıl dertler? Tükenmez dertler. Abi kalsın yok. Kesti yollarımı yıkılası dağlar. Nasıl dağlar? Yıkılası dağlar. Ama sıfat fiil var. Ama bunun nitelediği isim de var sevgili arkadaşım. Çok gülen çok ağlarmış. Arkadaşım çok gülen derken çok gülen insan, çok gülen ne bileyim insan evladı ve benzeri. Evet, adlaşmış sıfat fiili burada bulduk. D'de bakın oturacak sandalye sıfat fiil eki var ama adlaşmış değil. Tanıdık kimse sıfat fiil eki var ama adlaşmış değil. Soru 11. Altı çizili hangi sözcük eylemsi değildir? Bu özellikleri sayarak, bakın saymak eylemine gelen arak, erek zarf fiil ekidir. Bunu eledim. Sözü şuraya getirmek istiyordu. Makmek isim fiil ekidir. 2'yi de eledim. Türkçeyi sevmek, onun özelliklerini, anlatım inceliklerini. Arkadaşım baktığın zaman burada sadece türemişlik var. Burada baktığın zaman ne isim fiil, ne sıfat fiil, ne de zarf fiil var. 3 cevabımız bu kadar net. Onun güzelliklerini tanımamış, soluğunu içinde duymamış tipler. Nasıl tipler? Tanımamış tipler. Nasıl tipler? Duymamış tipler. 5'te de kesin var. Dördüncüye baktığımızda sevmeyenlerin çoğu derken şuradaki an eki de bir sıfat fiil eki midir? Evet. O zaman cevabımızı Ceyhan olduğunu kanıtlamış olduk. 12. ve sonuncu sorumuz sıfat fiili olarak kullanılmıştır. Aklıma gelmedik bilmece sorar. Nasıl bilmece? Aklıma gelmedik bilmece. Bari sıfat fiil mi? Cevabın sevgili arkadaşım Adana seçeneği. Fiilimsiler konusuyla ilgili soru çözümümüz bu kadardı. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle.